Şimdi şu ihtilaflı durum olmasaydı, yani ömrünü belki Mehmet Şeker daha dünyaya gelmeden önce cami kürsülerinde vaaz eden, Kur'an sünnet anlatmaya çalışan, Mehmet Şeker'in ömründen daha uzun İslami tebliğ, vaaz hayatı olmuş yetmiş altı yaşında bir alim, hoca efendiye Mehmet Şeker FETÖ der miydi? Ya böyle çarpılırım diye korkardı ya. İnsan bir, yani bir hoca, alim, böyle bir şahsı insan böyle aşağılayıp alay eden şey söyler mi? FETÖ diyor. Çok rahat. Hani uçakta da diyorlar diye Recep'le FETÖ işte birbirini bitirsinler diye. Demek ki bir Müslüman Fethullah Gülen Hoca Efendi diyecek. Recep Tayyip Erdoğan'a da Recep Tayyip Erdoğan diyecek. Recep Tayyip Erdoğan mesela karşı taraf birbiriyle konuşunca beyefendi diyecek. Yani birisi Recep Tayyip Erdoğan beyefendi, birisi Fethullah Gülen Hoca Efendi olacaksa sulhten geçiyorum. Yoksa Recep'le FETÖ derler öbürleri. Bir de kendi aralarında da yani işte Mehmet Şeker FETÖ diyor mesela. Bir başka alime, yani şu hükümetle takışmış olmasa bir başka alim öyle bir şey diyebilir mi? Türkiye'deki şu andaki mevcut cemaat önderlerinden. Ee, iki tarafta yani mümin, mümine karşı tevazu gösterirse Allah onun izzetini artırır. Yani Tayyip Erdoğan, Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye karşı ne kadar tevazu gösterirse, Müslüman olması, mümin olması, ilmi, dine hizmeti sebebiyle Allah Tayyip Erdoğan'ın izzetini artırır. Fethullah Gülen Hoca Efendi de Tayyip Erdoğan'a işte Müslümanların bir işte parti kurdu. Yani bütün dünya diyor ki İslamcı bir parti diyor, Müslüman bir parti diyor. O partinin bir başbakanı olmuş, bir kısım şeyler yapmaya çalışıyor. Yani Müslümanları rahatlatacak. Hani devlet laik, o mevzu başka, şimdi ona girmiyorum. Ama bir şeyler yapmaya çalışıyor. Şimdi Fethullah Gülen Hoca Efendi de desek ya ben hani Bülent Ecevit'e, Tansu Çiller'e, Çevik Bir'le bile hani yumuşak konuştum dese, onlarla böyle suyuna gittim, hatır, hatır sayarak konuştum. E şimdi bu işte Müslümanların bir hani bu Muhsin Yazıcıoğlu mesela Refah Partisi'ne dışarıdan destek vermişti, D Y P'li olan hükümetine. Dedi ki bana Müslümanların iktidarını engellediniz dedirtmeyeceğim dedi. Tansu Çiller çok hakaret etmişti kendisine daha önce. Yani bak senin hakaretini yutuyorum. Sade Refah Partisi, işte Müslümanların partisinin iktidarını engellemeyeyim diye. Bunun için tevazu göster, yani yutuyorum demişti Tansu Çiller'in hakaretini. Şimdi düşünün Muhsin Yazıcıoğlu'nun işte üzerinden şu kadar yıl geçti. Yani Muhsin Yazıcıoğlu'nun hatırı, kıymeti, şimdi baksak böyle hatırasında herkes böyle çok şerefli, çok düzgün bir insan olarak hatırlıyor Muhsin Yazıcıoğlu'nu. Kıyamete kadar muhtemelen böyle anılacak. Yani denecek ki ne düzgün insandı ya. Yani orada dedi ki ben Müslümanların hükümetini engellemeyeyim diye destekliyorum. Yoksa Tansu Çiller'in şeyini destekleyecek halim yok. Ama bakın Allah nasıl hatırlı yaptı, aziz kıldı. Yani millet şimdi saygıyla, hürmetle anıyor. Demek ki hem Hoca Efendi Tayyip Erdoğan işte Müslümanların iktidarı diye hatırlı tutması lazım, mütevazi davranması lazım. Recep Tayyip Erdoğan beyefendi olarak kabul etmesi lazım. Recep Tayyip Erdoğan'ın da Fethullah Gülen Hoca Efendi olarak kabul etmesi lazım. Ve biraz böyle sonra, sonrakilerde şöyledir. Şimdi Tayyip Erdoğan bir şey atıyor. Bakıyorsun sokaktaki çocuk bile neler konuşabiliyor karşı taraf hakkında. Ee, ve bir şeye de gene dikkat çekerek tamamlayayım. Şimdi birkaç gün önce yani şöyle bir şey yapılabilir. Şimdi Tayyip Erdoğan cemaati bitirsin tamamen. Zaten Fethullah Gülen Hoca Efendi işte yetmiş altı. Yani bundan sonra ne kadar yaşayacak artık? Yani dünyevi bir beklentisi yok. Elinden de bir şey gelmezse ahirette de der ki ya Rabbi işte ben yapacağımı yaptım. İşte sonunda da böyle oldu. Tabii şu son olaylarda hangi saiklerle hükümete karşı tavır aldı? Sadece kendi dershaneleri için aldıysa bile ne kadar yaptığı iş doğruydu. Onların hesabı nasıl olur bilmiyorum. Ama dese ki ya Rabbi ben yapabildiğim kadar hizmet ettim. Geldim ne yapayım senin dinindi. E, cemaatteki insanlar da işte cemaat hizmeti yapamayıp da kendi işlerine güçlerine dönseler.
Türkiye daha mı iyi olacak? Şimdi birkaç gün önce bir arkadaşın çocuğu var. Bu diğer videolara bakanlar bilir. Bu eğitimle alakalı şeylerde böyle bir, yani kendi çapımda böyle belli bir çevrede bir işte şöyle yapmak, böyle yapmak iyidir diye fikir veriyorum. Şimdi bir arkadaşla konuşuyoruz. Çocuğu ortaokuldayken bir e, yurtta kalmıştı. Bir başka bir Müslüman cemaatin yurdunda. Şimdi e, böyle bülûğ çağına gelmiş çocuk liseye gidecek şimdi. Diyor ki şimdi orası diyor sıkıcı geliyor çocuğa. Gitmek istemiyor. Yani ben yolluyorum ama diyor böyle bülûğa derdi ergenliğe girince diyor bir darlanmaya başladı orada. Zoraki gidiyor ama diyor istemeden gidiyor. Yani kalben direniş gösteriyor çocuk. Şimdi Nevzat Tarhan bir şey anlatıyordu. Diyor ki bir çocuğu annesi ceza vermiş. Demiş şurada oturacaksın demiş kıpırdamadan. Çocuk oturuyormuş diyormuş anne ben böyle oturuyorum ama diyormuş böyle işte ruhum gönlüm diyormuş oynuyor yani ceza oluyor mu diyormuş. Şimdi e, çocuk da diyor ki yani babası diyor ki çocuk diyor gidiyor yurda ama diyor gönlü kalbi gitmiyor. Yahu diyor şimdi liseye vereceğiz. Nereye vereyim ben diyor çocuğu. Şimdi ben sorayım Tayyip Erdoğan. Nereye versin çocuğu? Liseye gidecek çocuk. Yani Bilal'in Türgevi o çocuğa yol göstericilik yapacak mı? Diyor ki şey, yani Türgev'e bir itirazım yok benim. Kurarsın vakfını, yurdunu vesaire. Kurarsın, o da bir hizmet verir, öbürü de hizmet verir. Bitti mi Türkiye'deki gençlik? Şimdi diyor ki bu e, baba, ya oradan diyor darlandı çocuk. Şimdi gönderiyorum ama içinden inat gelişiyor. Ergenlik yani böyle iş dine karşı da dönebilir. Ama ne yapayım diyor çocuğu. Ya aslında diyor cemaat çok güzel yapıyor işi. Şimdi çocuk lise olunca cemaate vermek istiyor. Yani Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin cemaatine. Onlar diyor çok güzel hizmet veriyor. Çocukları var ya diyor böyle hiç sıkmıyorlar. Serbest bırakıyorlar ama çocuklar diyor böyle vicdanen o ortam sebebiyle diyor çocuklar böyle dindarlaşıyor yani belli bir ölçü içinde kalıyor çocuklar. Ama diyor cemaatin bu pislikleri çıkmasaydı diyor cemaate verecektim. Şimdi yani adama ya ne pisliği çıktı, niye pislik diyorsun diye tartışacaksın, tartışsan ne olacak ki? Adam öyle inanmış.
Cemaate veremiyorum diyor adam çocuğumu. Ne yapsın adam çocuğunu? Aha ben Tayyip Erdoğan'a sorayım. Nereye versin çocuğunu? Şimdi bir tarafta bütün Türkiye'ye böyle her ilde, ilçede bu şekilde ortaokul, lise gençlerine hitap edebilen bir cemaat var. İnsanlar güveniyor. Gençleri dinden inatlaştırmadan, ürkütmeden, nefret ettirmeden bir ölçüde, yani kendi yapacakları ölçüde bir dindar, böyle bir ölçülü tutmayı başarıyorlar. Anne babalar memnun, çocuklar memnun oluyor. Böyle çok kaymıyor çocuklar, bir ölçüde tutuluyor. Şimdi böyle bir yapı var. Binlerce, on binlerce öğretmen, abi, belki yüz binlerce. Bu şekilde abiler var, kurumlar var, evler var, yurtlar var. Sen bu insanları İslam hizmetinden uzaklaştırıyorsun. Yani engellemek istiyorsun. Vermeyin çocukları. Nereye versinler? Şimdi lise bire gidecek çocuk. Aşağı yukarı Kartal'da okuyacak çocuk. Hadi Tayyip Erdoğan, madem hani cemaat paralel, bunlar kötü, bunlar şöyle, bunlar böyle. Hadi o çocuğa bir yer bul. Lise bire gidecek çocuğa dini sevdirecek. Dinden inatlaştırmayacak. Dini sevdirecek. Anne babanın da güveneceği bir yer bul çocuğa. Hadi bul. Ve böyle binlerce, milyonlarca çocuk. Şimdi bakıyorsun, işte bir başka tarafta bakıyorsun, üniversiteye gidecek çocuk. Diyor ki yani ne yapacağız diyor, nereye gideceğiz, işte cemaate gidemiyoruz. Bir başka videoda bahsettim. Biri aradı. Diyor ki İstanbul'da bir dershane lazım. Çocuk işte kırk bininci falan olmuş çocuk. Ee, üniversite imtihanına bu yılda hazırlansın demişler. Bir yıl iyi çalışsa istediği bir yeri kazanabilir. İstediği yeri kazanamamış çocuk. Yani gene bir başka soru. Dershaneleri kaldıracağım diyor. Senin lisende okumuş çocuk istediği yeri kazanamamış. kırk bininci olmuş çocuk. Şimdi baba, çevre ve çocuk. Diyor ki ben bir yıl dershaneye gitsem dersleri bir tekrar ederim. Orada işte bir konular anlatırlar, onları dinlerim, test çözerim, soru çözmeye alışırım. İşte vakti kullanmaya alışırım. Sonra diyor imtihana girip ben istediğim bir okulu kazanabilirim. Ben diyor dershaneye gitmem lazım. Şimdi diyor ki Milli Eğitim'in okulları yetmiyor mu? sekiz yüz kaç bin öğretmenim var. Var, buyur. Çocuk kırk bininci olmuş. Halbuki çocuğun istediği şey de kırk bin içinde değil.
Yani tıplar mesela bir on beş binlerde filan bitiyor. Diyelim ki babası doktor bir çocuğun. Tıp okumak istiyorum işte. Bu Anadolu'da, Kütahya'da mı bir yerden bir şey arıyor çocuk. Şimdi çocuk tıp okumak istiyor. Babasının mesleğinden gitmek istiyor. kırk bininci olmuş. on beş bine kadar iner. kırk bininci bir çocuk. üç beş bine de inebilir. bin iki bine de inebilir bir yıl dershaneye giderse. Bir dershaneye gidecek. Senin hükümetinin, devletinin sorduğu sorulara daha hızlı cevap vermeyi öğretecekler. O senin sorduğun matematik, fizik, kimya, biyoloji, geometri gibi dersleri öğretecekler o dershanede. Sen dakika veriyorsun ya, yani Y G S'ye giriyor çocuk, diyorsun ki şu kadar dakikada mesela yüz seksen dakikada yüz altmış soru çözeceksin diyorsun. Çocuk uğraşıyor çözmek için. Kimi yetiştiremiyor ama o dershanede çok soru çözdükleri için hızlı da çözüyorlar. Konuları da anlatıyorlar. Senin sorduğun konuları anlatıyor dershane. Yani bu işte hükümet devlet her ne sayıyorsan kendini. Çocuk gidip onun kursuna gidecek. Babası verecek para. Helalinden kazanmış adam parayı. Çocuk da baba da helal ediyor. Verecek çocuğu kursa gidecek çocuk. Şimdi niye kapatıyorsun mesela dershaneyi? Ne olacak o çocuk? Yani şimdi ben cemaate kızmışım. Bunlar paralel. Bunlar işte şöyle bir şey ortaya çıktı. Ben yok edeceğim bunları. İyi de o çocuğun kabahatini. Ve böyle bir milyon her yıl lise bitiriyor genç. Şu anda iki milyon civarında zaten üniversite imtihanına giren var. Yani geçen, geçmişten birikmiş bir bir milyon var. bir milyon da girecek üniversite imtihanına. Her yıl lise bitiriyor aşağı yukarı bir milyon genç. Bir kapatsam beş on sene beş on milyon genç. Şimdi geleceğiyle böyle çok basit bir şey gibi oynuyorsun. Yani Milli Eğitim Bakanları kapatmıyor ya dershaneleri. Boşuna değil. İhtiyaç var. Bugün kapat, birkaç sene sonra bir tepki gelecek, yeniden açmak zorunda kalacaksın. Şimdi adam diyor ki bir, kalacak dershane, ha, okuyacak. Şimdi cemaate zıtlığın var, bütün dershaneleri kapatıyorsun. Hani diyeceğim ki ya bari cemaatin dershanelerini kapat, öbürünü bırak. Bu da böyle çok adaletsiz bir şey. Yani böyle bir şey de nasıl söyleyeyim? Ama yani birine kızdın, hepsini kapatıyorsun. Senin kızdığında işte benim hakkımda soruşturma şube açtılar. İşte hakim, savcı, emniyet. Zaten attın Allah pamuğu gibi. Dershanelerde ne istiyorsun?
İki şey diyor ki kalacak bir yer. Ama diyor bak cemaat olmasın. Nerede kalacak? Hani lise bitirip de üniversite imtihanına gidenler için onlara hizmete alışmış yapılar var. Yani ben dedim ki bir Risale-i Nur şeyinden ben bir yer bulabilirim yani tanıdığım birileri var. Bir ev işte o Kadıköy'e yakın bir ev tahminim bulabilirim dedim ben. Orada kalır eğer kalmak istiyorsa genç. Ama mesela liseye giden, işte hani lise bire gidecek adam diyor ki o cemaat diyor sıkı geliyor çocuğa. Şu anda içinde bulunduğu cemaatin yurtları. Nereye vereyim diyor, bulamıyor bir yer. Şimdi o çocuğu vermezsin bir cemaat içine. E zaten yani baba da akşama kadar işinden gücüyle uğraşıyor adam zaten. İşte böyle bir ticaret yapıp da geçimini temin etmeye çalışıyor adam. Yani çocuğa böyle liseye gittikten sonra ona yol gösterecek, bir tarafa yönlendirecek. Bir de bu zor iş biraz. Böyle ergenlik çağı biraz çocuğun aileye biraz hafiften yani özgürleşeceğim diye biraz böyle kafa tuttuğu bir dönemde cemaatten alsın çocuğu. Yani ne olacak şu ortamda çocuk? İşte şu kadarının bilmem içki içtiği, şu kadarının uyuşturucu kullandığı, şu kadarının şunu yaptığı, işte pornografik yayınlar, şunlar bunlar, böyle bir durumda çocuk ne olacak? Yani şu tek tek bu insan tekleri var ya, milyonlar bunlar. Ve bir insanın, yani bir adam başbakan, cumhurbaşkanı bunları düşünmek zorunda. Tek tek nereye gidiyor vatandaş? Hayır olan bir hizmeti önleme diye bir şansı yok. Yani bunlar ahirette hepsi sorulur. Şu tek tek çocukların gittiği, böyle bir ahlak içinde kaldığı, işte abdest namaz kıldığı, dinini öğrendiği bir cemaat yapıları vardı. Sen onları niye kaldırdın diye Allah sorunca ne cevap vereceksin? Evet, yani cemaati yok etsen zarar millete. Ve daha acıklı bir şey, bir video, başka bir videoda bahsettim. Mesela genç kız çocukları vatandaşın, hani bir sürü üniversite açtın. Adam İstanbul'da, çocuğu Kütahya'da üniversite kazanıyor. Hatay'da üniversite kazanıyor. Sivas'ta üniversite kazanıyor. Kızı. Genç kız.